Ulusların Düşüşü, Daron Acemoglu, James A. Robinson, Doğan Kitap. Ulusların Düşüşü tarih boyunca ulusların, özellikle de birbirine benzeyen ulusların ekonomik ve politik gelişmeleri arasında neden büyük farklılıklar olduğuna dair bir tartışma yürütüyor. Yazarlar kısaca neden bazı ülkeler zenginken bazıları yoksuldur şeklinde bir soru ortaya atıp köleci toplumlar, feodalizm, sömürgecilik, kapitalizm ve sosyalizm uygulamaları arasında ilginç ve çok öğretici bir yolculuğa çıkıyorlar. Sömürgeler, koloniler, devrimler ve kurtuluş hareketlerinin gölgesi günümüze nasıl düşüyor? Sanayi devrimi neden Moldova'da değil de İngiltere'de başladı? Kara ölüm denilen veba, kralları, lordları, serfleri nasıl etkiledi? Toplumların elitleriyle en alttakiler arasında değişen ve değişmeyen ilişki biçimleri hangileridir? Ulusların Düşüşü, dünyaya bakışınızı ve kavrayışınızı değiştirecek.